Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ee, üç günün sonunda artık çekiliş sonucumuzu belirleyelim. Aslında uygulamadan yapacaktım çekilişimizi ama e, birkaç uygulamada denedim. Bütün isimleri saymıyordu. Haksızlık olmasını istemediğim için de kağıtlara yazdım tek tek. Çekiliş yazmamız bu zaten. Yani çekilişe katılanlar çok iyi biliyor. Ee, tabii yazmam daha bitmedi çünkü o araya bir tatil girdi. Çocuklar evde falan. Ama bir iki güne biter yüksek ihtimal. Şimdi arkadaşlar yorum yapanların isimlerini tek tek yazdım. Filiz Aydoğan. Katlayıp bakın kuraya katıyorum. Defne Özer. Halime Yakar. Arkadaşlar yani e, kağıtların boyu aynı. Yazılan kalem aynı. Hiçbir şekilde arkada görünme falan yok. Selin. Elif'in Dünyası. Hacer Atmaca. Meryem Şahin. Arkadaşlar zaten üç bin iki yüz gibi bir yorum geldi. E, aralarından hep e, zaten bir, bir tane iki tane yorumu katmadım. Çünkü ne kadar çok yorum o kadar şans dedim. Bir tane iki tane yorum yapanları kesinlikle yazmadım. Çok yorum yapanları yazdım. Zeynep Katı. Bu arada torpil geçiyorum değil. Yorumlarda bakarsınız. Zeynep Katı benim kardeşim. Baya bir yorum yaptı. Zeynep Havsa. Nar Çiçeği. Oyun T V. Çiçek Bahçesi. Gönül Sarıtaş. Yaren Alaca. Canan Kurt. Nalan Talat. Deniz Gamzelim. Rukiye.
Senem yüz yirmi üç H, S. Fatma elli altı, Semiha Güven, Berra'nın annesi, Hasret'in El İşleri, Leyla Gümüşsu, Neslihan Seven. Arkadaşlar, Neslihan arkadaşımızı hiç tanımıyorum. Instagram'dan falan da hiç görmedim yani fotoğrafını falan. Ama kanalımı açtığım ilk günden beri her e, modelime ayrı güzel yorum yapan, bütün modellere ayrı ayrı destek olan bir arkadaşımız, çok sağ olsun. İsmi lazım değil. Minik eller, Pamuk Şeker, Melankolinin Günlüğü, Selma Nazlı Aydın, Bir Prenses Annesi, Şeyda Kuşan, Uçan Kuşlar, Sema, Elif Berra, Minik Kuş, Çılgın Kupaklar, Güneş bin sekiz yüz elli. Güneş de yoruma ilk başlayanlardan ve maşallah <laughs> yani nasıl o kadar arka arkaya yazdı bilmiyorum. Özge'nin El İşleri Yılmaz, Nadide Koşar, Favori Mutfak, Feride Bostan. Ve Feride Bostan benden çok daha güzel el işleri yapıyor bu arada. Faal Faal, Nimet Işık. Yani Nimet Işık zaten komşum. Kesinlikle torpil yok. Yorum yapanı ismini yazdım. Zuzu, Sevim'in El Emeği, Örgü Hayatım, Halime Yılmaz, Songül El İşleri, Saniye Lomlu ve Nimet Görgülü. Ee, Nimet arkadaşımızı da hiç tanımıyorum ve kanalı açtığım ilk günden beri en büyük destekçilerimden biri yine. Çok sağ olsun. Arkadaşlar bu kadar. Ee, vallahi şimdi gönül ister ki hepinize yapıp vereyim ama hangi birinize böyle yapıp verebilirim ki? Ama şey yapalım yani ayda bir kere, ayda iki kere yine böyle çekiliş yapalım isterseniz. İnşallah her seferinde birinize çıkar, ne diyeyim. Ama bir defa çekilişi kazanan ikinci kez koymayalım ki tekrar belki çıkma ihtimali olabilir. Şöyle karıştırayım. Bakın arkadaşlar, kağıtların hepsi aynı boy. Aynı katlama şekli. Arkadaşlar bu arada bir açıklama daha yapayım. Ee, nasıl hak geçirmek kesinlikle öyle bir düşüncem yok. Kimsenin hakkı da geçmesin zaten. Ama şunun farkına vardım. YouTube Studio kullananlar bilirler. Ee, YouTube Studio'da bana bundan üç dört gün önce yorumlar geldi. Yorumlar geldi ama nasıl? altı ay yedi ay önce yapılan yorumlar kutuma yeni düştü. Şimdi e, bir tane iki tane e, çok yorum yapanların zaten illaki kutuma düşmüştür. Ama bir tane yorum yaparak işte ben çekilişe yazmadınız derseniz zaten bir tane yorum yapanı yazmadım. Ama birkaç tane yazıp da kutuma düşmediyse, böyle yine altı yedi ay sonra düşecekse, eğer onların hakkı geçerse, ben isteyerek yapmıyorum tabii ki. Kusura bakmasınlar bu konuda. Yani onun için yapacak hiçbir şeyim yok. İki gün önce, çünkü altı ay önce, yedi ay önce, dokuz ay önce yapılan yorumlar kutuma yeni düştü. Yani görmediğim, ismini yazmadığım olursa emin olun e, herhangi bir kasıt ya da yazmamazlık değil. Sadece görmediğimdendir. Çünkü ilk yoruma başladığınız günden itibaren her yorum yapanı kağıda not aldım. Dün akşama kadar. Dün akşam tamamen listeyi kapattım. Hatta son yorum yapanlara da yazdım. Arkadaşlar daha yorum yapmayın. Çünkü listeyi tamamlıyorum. Zaten isminiz listede diye. Böyle bir açıklama yapayım. Sonra Özlem işte bizi yazmamışsın falan filan olmasın. Şimdiden kusura bakmayın.
Ama ayda bir kere, ayda iki kere, bazen iki ayda bir kere yine çekiliş yaparız böyle. Havlu kenarı olur, yazma kenarı olur. Hatta eğer e, istediğiniz herhangi başka bir şey, bohça süsü olabilir, lif olabilir, kurdele nakışı havlu olabilir. Yoruma yazın, şey yapın işte, e, şunu yapsanız falan gibisinden şöyle bir çekiliş yapın diye. E, el işi sayfama da bakabilirsiniz. Özlemle Dantele. Orada herhangi bir model belirleyebilirsiniz. En çok istenen modeli de yapabilirim. Hadi arkadaşlar. Bismillah deyip çekeyim. Yeter bence bu kadar karıştırmak. Şöyle dipleri de tamamen. Üç tane birden geldi. Şimdi e, alttakini alsam olmaz. Ortadakini <laughs> alsam olmaz. Üsttekini alsam olmaz. En iyisi geri karıştırayım. Aldım arkadaşlar. Hadi bismillah. Zuzu. Arkadaşlar Zuzu kim bilmiyorum. Hayırlı olsun ne diyeyim. Ee, yorumda dönüş yapsın bu şeyin altına. Hmm, videonun altına. Zaten bir iki güne de yazmayı bitiririm. Gönderdikten sonra da tekrar yorumun alt, yorumlara aldığına dair bir yorum yaparsa çok sevinirim. Çünkü e, yerli yersiz konuşan arkadaşlarımız sağ olsunlar yine de. Göndermezsen şöyle böyle diye yorumlar geldi. Ve ben bunca zaman herhalde on iki on üç tane çekiliş yaptım. Tabii YouTube kanalımda değil, Instagram'dan yaptım. Hepsini de gönderdim. Kazanan arkadaşlar hayırlı olsun. Kazanamayan arkadaşlar kusura bakmasınlar. Ama yeni çekilişlerde inşallah size çıkar ne diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.